Cenab-ı Hakk'a iltica etmeyenler, Cenab-ı Hakk'ı tanımak için adım atmayanlar, Cenab-ı Hak adına hareket etmeyi kabul etmeyenlerin bu olumlu adımı atmalarının önündeki engel olarak kibir gösteriliyor. Cenab-ı Hakk'ı tanıma, Cenab-ı Hakk'a iltica etme, Cenab-ı Hak namına yaşamayı tercih edenlerin de önemli bir özelliği tevazu olarak gösteriliyor. O halde kibir hastalığından kurtulamayan, korunmak için çalışmayan, bu hastalıktan temizlenmek için sayısız fırsatlar kendisine bağışlandığı halde bunları reddedip değerlendirmeyen insanın adım atması mümkün görünmüyor. Yani kibirli insan demek ki manen olumlu bir adım atmak istemiyor, atacak hali yok. Çünkü kibir yükü var. Yani kendisini diğer insanlardan üstün görmek suretiyle ruhuna, kalbine ağır bir yük yüklüyor kendi eliyle. Yani o yük de onun hareketini, olumlu hareketini, güzel yolculuğunu Cenab-ı Hakk'ı tanıma yönünde adım atmasını engelliyor.